Herkese merhaba millet, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Nusrat oynuyoruz. Nusrat Türk yapımı bir oyun gördüğünüz gibi. Türk yapımı bir oyun. Çanakkale Savaşı'ndasınız siz, gördüğünüz gibi Çanakkale. Çanakkale'de bölüm bölüm her yerde rol oynuyorsunuz. İlk Nusrat'tan başlıyoruz. Nusrat'la gemilerle beraber mayınları yerleştiriyoruz. İşte Kumkale'de top atıyoruz düşmana karşı. Bazı bölümlerde de düşmana çatışabiliyoruz. Böyle bir sürü böyle bölümler var işte. Haritalar var. Evet, dilerseniz hemen bir başlayalım birinci bölümden. Başla.
Vakit geldi Hakkı Yüzbaşım. Tepelerdeki bataryalarımız bulabilir.
Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi oyunda Türkçe seslendirmeler var. Biraz da Osmanlı ağzı kullanılmış. Oyun gerçekten çok zevkli.
Mayın hazır, emriniz komut. Bismillah Fundo. Mayın hazır, emriniz Fundo bismillah. Komutanım mayın hazır. Bismillah Fundo. Komutanım mayın hazır.
Evet, gördüğünüz gibi oyunun grafikleri iyi.
Fundo bismillah.
İyi denecek kadar var yani. Arkadaşlar videoda kasma olursa kusura bakmayın, benim yapacak bir şeyim yok. Ama ben ciddi derecede kasma olmayacağını sanıyorum.
Komutanım mayın hazır. Bismillah Fundo.
Evet. Şu karşıda düşman gemisi var arkadaşlar. Düşman gemisinden bize fenerler yansıtılıyor. O fenerlere yakalanırsak oyun bitiyor.
Mayın hazır, emriniz komutanım. Fundo bismillah.
Yani bölüme tekrardan başlamak zorundasınız.
Mayın noktasına ulaştık.
Niye olmuyor ya?
Mayın hazır komutanım. Bismillah Fundo. Mayın noktasına ulaştık. Mayın bırak. Fundo.
Gördüğünüz gibi fenerler var. O fenerlere yakalanmamamız lazım.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Mayın hazır komutanım. Mayın geliyor.
Komutanım mayın hazır. Bismillah Fundo.
Evet, ikinci göreve geçtik. Birinci görev bitti. İkinci göreve geçtik. İkinci görevde ölürsek, yani düşman projektörlerine yakalanırsak tekrardan birinci göreve dönmüyoruz. Yani tekrardan ikinci görevin başından başlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi düşman feneri.
Dikkat edin düşman.
İnşallah yakalanmayız.
Komutanım mayın hazır. Fundo bismillah.
Oyun şu anda Android ve iOS platformunda var. Diğer Windows Phone platformunda göremedim ben. Yani varsa da bilmem.
Geliyor.
Evet, gördüğünüz gibi ikinci görev bitti ve üçüncü göreve geçtik. Şurada gördüğünüz gibi mayınlar gözüküyor. Yani kaç tane mayın bırakmamız kaldığı gözüküyor. Son 6 mayınımız kaldı arkadaşlar. Evet, üçüncü görevde devam edebiliriz.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Mayın noktasındayız.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Evet.
Eyvah, yakalandık.
Yakalandık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Bir daha yeniden başlatırsam birinci bölümden başlayacak. En baştan başlayacak. Ben direkt çıkıp yeniden gireyim. Evet, üçüncü. Evet, başlayalım.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah. Mayın hazır komutanım. Mayın bırak. Fundo. Mayın noktasındayız. Bismillah fundo. Mayın hazır komutanım. Mayın bırak. Fundo. Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah.
Evet, son bir mayınımız kaldı arkadaşlar. Onu da bırakıp geldiğimiz yere geri döneceğiz.
Mayın hazır komutanım.
Görev bitti, geri çekiliyor.
Evet, görev bitti, geri çekiliyoruz dedi. Ve geri çekilebiliriz. Tabi düşmana yakalanmazsak.
Dikkat edin düşman.
Çanakkale geçilmez!
Evet arkadaşlar, birinci bölümümüz bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.